Arkadaşlar, yeni config videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ultra beyaz adam 90 FPS az sis, sis kaldırma, yani biraz sis kaldırıyor arkadaşlar. Öyle tam kaldırma yok ama biraz olsa da kaldırıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sis attım. Bir tane daha sis atıyorum hemen şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sis kaldırmamız var. Adamları rahatça buradan vurabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sislerimiz, sis azaltma var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar hemen sizlere sekmemeyi göstermek istiyorum. Sarsıntı yok arkadaşlar. Tepme yok, sekmeme. Düz bir şekilde adamlara vuracaksınız arkadaşlar. Sürüm hatası yoktur. İçine antiban yaptım arkadaşlar. 10 dakikalık ban ya da uyarı falan almayacaksınız arkadaşlar. 90 FPS çimen kaldırma. Sürüm hatası almayacaksınız. Haritaları önceden indirin arkadaşlar. Haritaları önceden indirin. Sonra config yapın. Arkadaşlar hemen şöyle bir daha göstermek istiyorum. Ha, adam var arkadaşlar. Sakin durup indirmem lazım. Tamamdır bu. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi sarsıntı olmadan bir şekilde adamları vurabiliyoruz. Bu bot herhalde arkadaşlar. Olabilir, bot bu. Şu aşağıdan ses geliyor. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi hilenin kurulumuna geçebiliriz. Arkadaşlar, hilenin kurulumuna geçebiliriz. Geçmeden önce arkadaşlar zarhiver'i Play Store'dan indiriyoruz. İndirdikten sonra açıyoruz. Buradan sonra download diyoruz. Burada ben iki tane dosya verdim. Biri global için, biri Kore için. Kore kullananlar Kore'yi indirebilir. Açıklama kısmında vereceğim. Global kullananlar onu da açıklama kısmında vereceğim. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. İndirdikten sonra download yerine gelecek. Ben global kullandığım için bir kez üstüne tıklıyorum. Buraya çıkart diyorum. Şifre bu arkadaşlar. Şifreyi yazdıktan sonra tamam diyoruz. Ben iptal diyeceğim. Siz buraya çıkartın. Çıkarttıktan sonra zor morsi ile ultra beyaz adam titremesi, sekmemesi, sarsıntı yok, sis kaldırma 90 FPS GL yazıyor arkadaşlar. Ben global kullandığım için bunu çıkarttım. Siz Kore kullanıyorsanız Kore'yi de buraya çıkartabilirsiniz. Ben global'ı çıkarttım. Tıklıyorum bir kez. İçinde flash dosyası var. Flash dosyasının içine tıklamadan direkt kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra yukarıda sorması ile var arkadaşlar. Cihaz hafızası Android data contg buraya flash buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Aşağıda yeşil buton var. Ona basıyoruz. Tümünü uygula, değiştiriyoruz. Ben demeyeceğim çünkü ben bunu yaptım arkadaşlar. Siz yapacaksınız. Kore kullanan arkadaşlarımız da aynı şekilde dosyayı indirdi. Buraya çıkart diyecek. Şifre de aynı şekilde arkadaşlar. Hile. Tamam diyecek. Ben iptal diyeceğim. Çıkartacak. Çıkarttıktan sonra zor morsi ile ultra beyaz adam titremesi, sekmemesi, sarsıntı yok. Sis kaldırma 90 FPS KR yazıyor. O dosyaya tıklayacak. Kore kullananlar için. Flash diyecek. Kopyalayacak bunu da. Yukarıda zor morsi ile ultra cihaz hafızası diyeceksiniz arkadaşlar. Android data contg aşağıda yeşil buton var. Ona basacaksınız. Tümünü uygula değiştireceksiniz. Kore için de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basabilirsiniz. Yeni konfiglerimizden haberdar olmak için abone olup bildirim zillerini açarak yeni konfiglerimizden de haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.